This is the kind of occasion we all relish as football fans.
Heyecan dorukta, nefesler tutuldu.
Non-stop play all week long, and now for the action.
Turnuvanın açılış mücadelesi Olympique Lyon Manchester United maçı.
Atlanta's Mercedes-Benz Stadium looking beautiful on this perfect day for football.
Olympique Lyon'un başlama vuruşuyla başlayacak.
My name's Derek Ray. I'm delighted to have alongside me, as usual on these occasions, Stuart Robson.
Lacazette'in pasında Almada ve turnuva resmen başlamış oldu.
And what we have coming up for you is action with the mystery player for this evening.
Bu heyecanlı turnuvada tüm futbol severleri bekliyoruz.
It is Olympique Lyonnais up against Manchester United.
Cherki onun pasında Almada.
Quite know what to expect from this but hopefully both teams put on a good show.
Almada hızlı çıktı. Lyon orada De Ligt müdahalesini yaptı.
Determined defending. Olympique Lyonnais starting lineup.
Højlund.
Ainsley Maitland.
Herkes için çok önemli bir turnuva. Büyük bir prestij. Dünyanın en iyi takımlarından otuz ikisi bu turnuvada mücadele edecek.
Midfield, leading the line today.
Sürprizlere çok açık bir turnuva.
The lineup for Manchester United.
Her an her saniye skor değişebilir.
Andre Onana is the goalkeeper.
Transferlerle birlikte takımların dengesi, gücü değişebilir derken bu arada Fofana araya çok iyi girdi.
Samir Nasraoui plays.
Fofana! Turnuvanın açılış golü Olympique Lyon'dan geliyor Fofana.
This is again, it's all about
Hemen notlarımızı alalım. İşte Fofana köşeden girdi. İçeriye çok güzel bıraktı. Onana'yı mağlup etti. on birinci dakikada Fofana'nın golüyle bir sıfır öne geçiyor Olympique Lyon.
Doesn't have to do it on his own.
Sezonu hayal kırıklıklarıyla kapatan bir Manchester United var. Onlar için de bu turnuva çok önemli derken bu arada Fernandes araya girdi. Çok güzel pas. Dönen topu Zirkzee tamamlıyor. Hemen beraberlik geldi. Hemen beraberlik geldi. Zirkzee takım arkadaşlarıyla kutluyor golü. İşte burada savunmada bir an denge kayboldu. Kaleciden seken top Zirkzee tamamlıyor. Amorim'den çok şey bekliyor Manchester taraftarı. Ve işte ilk gol geliyor Zirkzee'den. Hemen skoru eşitledi Zirkzee. Şimdi tekrar Olympique Lyon'un başlangıç vuruşuyla mücadele başladı. İki takımda da çok ciddi anlamda defansın önünde boşluklar var. Çok rahat ceza sahasına kadar gelebiliyor iki takım da. Burada Fofana çıkardı geri, Almada vurdu. Savunmadan seken top korner. Olympique Lyon tekrar etkili geldi. İşte burada Harry Maguire son anda diziyle bir müdahalesi var.
Cherki içeri doğru kullandı. Şimdi Mata'da kaldı top. Mata. Tekrar Cherki. Yaptı ortayı. Yine Maguire. Yine seken top Tolisso üzerinden Cherki. Cherki tekrar içeri doğru çevirdi. Yine Maguire. Almada. Almada orada topu kaptırdı Zirkzee. Şimdi United çok hızlı çıkıyor. Kontratak şansı. Højlund'un pası. Garnacho. Garnacho iki kişiyi aldı karşına. Garnacho. Çok iyi müdahale savunmadan. Tekrar Lyon atağa başlayacak. Tagliafico. Gördü şimdi Fofana'yı. Fofana. Fofana. Rakibinin üstüne gidiyor. Fofana. Fofana çekti topu. Fofana vurdu Onana. Onana müthiş kurtardı. Gerçekten heyecanlı. Top bir o kalede bir bu kalede. Mücadele güzel başladı. Şimdi Ugarte kaldırdı topu. Orada Tagliafico girdi araya ama Bruno Fernandes. Şimdi United tehlikeli geliyor. Zirkzee aradan verdi. Højlund vurdu bu sefer Perry. Orada Perry bu arada savunmada büyük bir hata. Zirkzee. Zirkzee savunma girdi araya ve top kornere çıkıyor. Niakite. Bu arada golü tekrar görmüş olduk. Bruno Fernandes. İçeri doğru Maguire vurdu kafayı. Perry'e bir korner daha. Bir korner daha. Harry Maguire vurdu. Perry çıkardı. Dakika yirmi yedi. bir birlik eşitlik devam ediyor ilk mücadelede. Turnuvanın açılış maçında. Bu arada takımların taraftarları tabii ki bir de turu geçmeleri durumunda hangi oyuncuyu takımlarına katmaları gerektiğini düşünmek zorunda. Çünkü aldıkları oyuncuyu oynatmak zorundalar. Ve bir oyuncu almak zorundalar. Takımların dengeleri gerçekten çok değişebilir. Güçlü olan takım güçsüz olabilir. Derken Cherki uzaktan denedi. Cherki birebir yakalamıştı. Uzaktan denedi, top dışarı çıkıyor ve Onana kale vuruşunu başlatacak. Vuruşuyla başlatacak oyunu tekrar. Onana santrayı yaptı. Bu arada Fofana indirdi. Lacazette. Lacazette. Lacazette aradan vermek istedi. Pası geçmiyor. Elikt. Şimdi pasında Dorgu. Dorgu yükseltti topu. Garnacho'nun pası Højlund. Højlund. otuz üçüncü dakika.
He deserves to celebrate it.
Çok hızlı geldi United. Højlund'la golü buldu. otuz üçüncü dakika. Højlund'un golü. sekizde Fofana açmıştı perdeyi. on birde Zirkzee karşılık vermişti. Şimdi United geriden gelip öne geçiyor deplasmanda. Cherki. Cherki. Ama tabii ki her an her şey olabilir. Maç bir anda tam tersine dönebilir. Bu arada Højlund tekrar çok rahat bir şekilde kaleciyle karşı karşıya kaldı. Kaleci Perri güzel kurtarıyor. Korneri kullanacak Bruno Fernandes. Garnacho. Cherki. Onun pasında Tagliafico. Tagliafico. Şimdi orada koşan Fofana'yı gördü. Fofana, Olimpik Lyon taraftarı. Ondan çok şey bekliyor. Almada. Şimdi orta sahada gerçekten çok başarılı bugün. Şimdi savunma araya girdi. Top ilk yarının sonlarında tekrar Lyon'da. Lacazette aradan çok güzel verdi. Fofana ama offside. Yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Şimdi Lacazette pası verdiğinde Fofana çok ufak bir farkla offside'e yakalandı. Atılan golün iki gol sayılacağı bir dönemdeyiz şu an ilk yarının sonlarında. Tabii ki iki takım da bundan faydalanmak isteyecek. Højlund, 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 Højlund vurdu savunma. Sekti korner. İşte Højlund'un şutu savunmadan sekti, kornere çıktı. Matic, onun pasında Lacazette derken mücadelede ilk yarı sona eriyor. United geriden geldi, iki bir önde kapattı. Lyon taraftarı Fonseca'dan daha çok şey bekliyor. Turnuvanın açılış mücadelesi, ev sahibi avantajı Olimpik Lyon'da. Tabii ki onlar da maçı çevirmek için ellerinden geleni yapacaklardır. De Ligt şimdi pasını verdi Dorgu. Onun pasında Garnacho, Garnacho, Garnacho içeri doğru girdi ama Mata. Şimdi savunmadan çıkmaya çalışıyor Olimpik Lyon. Bakın işte dediğim gibi bir gol üç gol sayılacak şu an. Ve yani maçta dengeler o kadar çabuk değişebilir ki. Derken Lacazette içeri girdi. Lacazette sever bu golleri. Lacazette inanılmaz. Çok sevdiği bir pozisyon.
Son anda topa da vurmuş ama direkt dibinden top out'a çıktı. Şimdi De Ligt. Yani gerçekten atsa iki farklı öne geçecekti. Derken Matic. Onun pası Almada vurdurmadı Maguire. Harry Maguire vurdurmadı topa. Şimdi Garnacho. Garnacho çok tehlikeli geldi United. Tehlikeli bir kontra atak şansı. Garnacho vurdu Perry. Perry köşeye uzadı adeta. O da savunmadaki arkadaşlarına kızıyor. Bakın önü bomboş kalmış. Bir yandan Højlund'u tutmaya çalışırken arkadaşları Garnacho'nun önü açıldı ve Perry'nin müdahalesinde top kornere çelindi. Gerçekten birbirinden müthiş takımların mücadelelerini izleyeceğiz bu turnuva boyunca. Bu arada Mata ile tekrar şimdi hızlı bir atak şansı Lyon için ama pas çok kötü. Fofana pası çok kötü kaldı. Bu arada savunma arkasına Garnacho. Skoru dört bire getiriyor Garnacho. Dakika elli altı. Normalde skor üç bir. Ama işte bakın burada Garnacho iki gollük süreçte golü buldu. Çok güzel pas. Offside'a yakalanmıyor Højlund'un pasında Garnacho ve köşeye golü bırakıyor. Lacazette'in pasıyla tekrar mücadeleye başladı. Lyon için artık işler daha da zor. Tagliafico, Lacazette, Lacazette, Lacazette. Arkadaşlarına baktı. Verdi pasını. Fofana, Fofana attı. Fofana attı, vurdu topa, tekrar gol sevincini arkadaşları yaşıyor. elli dokuz. üç dakika sonra yine Fofana çıktı sahneye. İşte arkadaşlarıyla seviniyor. Burada Lacazette bomboş kalmış. Fofana'nın önüne çok güzel bıraktı topu. Fofana aldı, köşeye bıraktı. İkinci kez Onana'yı mağlup ediyor bu maçta Fofana. Onana çaresiz kalmış çok yakın mesafeden oluşan bu pozisyonda. dört iki skor. Toplam beş gol var. Ama United dört iki önde. Mata indirdi Perry. Yani mücadele henüz bitmiş değil. Farklar bir anda açılıp bir anda kapanabilir. Fofana, Lacazette, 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 Lacazette oradan denedi. Arkadaşları da şaşırdı.
Sever uzaktan şutları ama orada bayağı bir uzaktan denemiş oldu. Şimdi United için de tehlikeli bir atak şansı derken Tolisso girdi araya. Tolisso'nun pasını da Almada. Almada baktı, tekrar Lacazette'e döndü. Lacazette onun pasında Almada. Almada kenardan bindiren arkadaşı Niles'i gördü. Niles o çevirdi. Arkaya Cherki vurdu, Maguire. Adeta bir etten duvar ördü. Harry Maguire. Yoro giriyor oyuna Dorgu'nun yerine. Şimdi gerçekten çok güzel bir orta geldi. üç gollük bir süreç dilimindeyiz. Topa sahip olan her şeyi daha iyi yapacak. Çok önemli ve kritik, işte nadir çıkan bir joker. Zirkzee, onun pası Højlund. Tekrar Zirkzee aradan verdi. Højlund köşeye müthiş bıraktı. Müthiş bıraktı. Skoru yedi ikiye getirdi Højlund. Normalde dört iki ama işte jokerler bu kadar önemli. İşte golü ne zaman attığınız bile o kadar önemli ki. Højlund maçtaki ikinci golünü atıyor. Amorim mutlu. Lyon taraftarı hayal kırıklığına uğramış durumda. Şimdi Matic verdi. Hiçbir şey için geç değil. yetmiş ikinci dakika. Lacazette. Lacazette orada Maguire yine müthiş girdi araya. Harry Maguire bütün eleştirileri susturdu diyebiliriz bugün. Harika oynadı. Gerçekten harika oynadı. Garnacho. Garnacho kendisi gidiyor. Verdi pasını. Mata, Niles. Şimdi Matic. Onun pası Cherki. Verdi aradan Almada'ya. Almada yerde kaldı. Hakem faulü veriyor.
Evet, sarı kart geldi. Harry Maguire'a. Gerçekten müthiş mücadele etti ama bugün. Burada müdahalede biraz zamanlamayı yanlış planlanmış. Evet, Lyon'da da oyuncu değişiklikleri oldu bu arada. Fofana, Fofana uzaktan denedi. Top out'a çıkıyor. İşte Fofana görüntüde hat-trick yapmaya çalışıyor o da. Şimdi Zirkzee. İki takımın da çok enteresan bir taktiği var. Yani hem Amorim hem... Bu arada müthiş müdahale. Orada nasıl soktun ayağını derken Fofana ile tekrar atak şansı arıyor. Almada pası Lacazette. Lacazette aradan verdi. De Ligt o da çok iyi takip etti. Bugün derken bu arada Numana girdi o araya. Girdi araya, verdi pasını. Ama De Ligt yine. Maguire unutsa De Ligt var. Gerçekten United savunmasını aşmakta zorlanıyor. Lyon. Zirkzee aradan verdi pasını. Dalo. Dalo attı, dokuz iki oldu. Müthiş fark. United Show var. İşte United'lı taraftarlar alkışlıyor. İşte burada Dalo çok güzel bıraktı köşeye. dokuz iki. Normalde skor beş iki United lehine. Ama o aradaki farkı yediye kadar çıkardı doğru zamanlardaki gollerle ki durmaya niyeti yok United'ın. United'ın durmaya niyeti yok. on iki iki yaptılar. İnanılmaz Garnacho. seksen sekiz Garnacho. O da ikinci golünü atmış oldu. İşte tekrarını izliyoruz. Garnacho çok güzel girdi. Köşeye sert bir vuruşla topu bıraktı. Burada rakip savunmayı çok güzel ekarte etti. Girdi içeri. Müdahale için zamanlaması geç Lyon savunmasının. Garnacho golü yaptı. on iki iki tarihi bir fark. Yani Lyon için artık buradan dönmek çok zor. Derken aradan pas. Fofana. Fofana döndü. Kaleci Maguire. İnanılmaz. on gollük farkı aşmak çok zor olacak. Bu arada savunma arkasına Højlund. United durmuyor. on üçe iki Højlund hat-trick yaptı.
Højlund hat-trick yaptı. Ayakta alkışlıyor taraftar United'lı oyuncuları. yedi iki maç. Bakın çok güzel voley. Savunma arkasına da bir o kadar güzel kaçmış. Perry yine çaresiz. Şimdi Lacazette orada golden sonra bir şeyler konuştular arkadaşlarıyla. Aradan verilen pas. Lacazette attı. on ikiye beş oldu. on üçe beş oldu.
Well, they didn't defend that well enough, and it's cost them dearly.
doksan artı üç. En azından farkı azalttılar.
Well, as you can see, he's given far too much space, but he still had some work to do, and I think that's a very tidy finish.
İşte bakın burada hemen ver ver kaç. Lacazette sol ayağının içiyle tam köşeye çok güzel bir şekilde bırakmış.
He was never in doubt.
Joker'den de bu güzel şekilde faydalanmış olmuş. on üçe beş ve hakem mücadeleyi bitiriyor. United büyük bir avantajla gidecek kendi evinde ikinci maça. İşte Højlund hat-trick yaptı, topu aldı. Gerçekten müthiş bir maç çıkardı.
Well, he was on fire today, not just with his finishing, but also his general play.
United taraftarı şimdiden Lyon'dan kimi alacağını düşünmeye başlamıştır.
That was a top-class
Sizler de bu serinin devam etmesi için turnuvanın sonuna kadar takipte kalabilmek için abone olmayı, yorumlarda hangi takımı desteklediğinizi, hangi oyuncuyu almak istediğinizi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.